Merhaba arkadaşlar. Haworthia bakımı ve üretimi videomda bu Haworthia'mın yavrusu kenardan çıkıyordu. Daha da büyüdü. Fakat çok sıkıştı. Onu oradan çıkarmak istiyorum. Saksı değişimi yapıp kontrol etmek istiyorum hem kökleri. Ve bu arada da sohbet edelim istiyorum. Benim çok sevdiğim, çok kıymetli bir arkadaşım YouTube'da kanal açtı dostlar. Bana ilk günden itibaren çok fazla destek verdi gerçekten. İnanılmaz destek verdi hem de. Ve katıl butonu açıldığında da kanalımıza sponsor oldu. Çok kıymetli, çiçek e, camiasında uzun yıllardır tanıdığım çok değerli bir arkadaşım. Saniye arkadaşım Denizli'den. Kendisinin çiçek kanalı e, linkini, Instagram linkini hepsini videonun altına o oluşum koyacak. Oradan bulabilirsiniz. Kanalın ismi de Çiçek Perisi dostlar. Gerçekten e, çiçeklerin perisi, inanılmaz sağlıklı çiçekleri ve güzel çiçekleri var. Harika bakım yapıyor, harika anlatıyor. E, çok kıymetli bir arkadaşım. Eğer ona da destek olursanız çok mutlu oluruz. O da yeni başladı. Daha çok yeni bir kanalı var. Minik bir kanal. Bizim gibi küçük küçük büyüyecek ve aynı zamanda o sadece sukulent kaktüs de değil. Çok fazla bitkiye hakim. E, benden çok daha fazla e, türe e, sahip ve çok daha bilgili arkadaşlar. Hani benim bilgilerim sınırlı fakat o gerçekten inanılmaz tecrübesi var. Takip ederseniz ondan da çok şey öğrenebilirsiniz. Zaten hepimiz birbirimizden öğreniyoruz. Hepimiz birbirimizden bir şeyler alıyoruz. Onun kanalından da eminim çok şeyler öğreneceksiniz. Çok severek takip ediyorum. Sabah ilk kalktığımda onun videolarına bakıyorum. Gerçekten bana destek olan arkadaşlarım arasında harika bir insan. Yüreği çok güzel, kendi çok güzel. Biz böyle alışveriş yaparken tanışmıştık. Fakat e, kanal açtıktan sonra da gerçekten çok inanılmaz, müthiş bir insan olduğunu gördüm. E, sizden e, rica ediyorum, onun kanalına da destek olursanız, linklerden tıklayarak abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız o da kanalını büyütebilir. O da bir şeyler yapabilir. Hepimize faydalı olabilir dostlar. Umarım abone olarak arkadaşıma da destek verirsiniz. E, manevi kardeşime. Bakın dostlar şu yavruların güzelliğine. Anne bitkiden ayrılmışlar. Artık kenardan yavru vermişler. Bu tabii ki dipte. Bu benim ilk torunum <laughs> arkadaşlar. Çok kıymetli bir tür, güzel bir tür. Çok dibe kadar inmiş, koparmak istemiyorum. İyice bakacağım. Şöyle yapayım. Şunu şuraya alayım.
Oo, arkadaşlar, inanılmaz şekilde alttan e, yavrular vermiş ve tabii ki dibe vermiş. Şu kısmı ayıracağım. Bunları böyle toprak altına dikmeye çalışacağım. Hepsi yavru olarak bana geri dönecek. Şu an dikmeyeceğim tabii. Fakat bunu direkt güneşe çıkarmayacağım. E, çünkü çok toprak altında kaldığı için saydam, e, cansız. Bu yüzden alıştıra alıştıra güneşe çıkaracağım. Önce çok loş ışıkta bakacağım. E, bakalım ne buradan e, köklerden, üstlerden yavru verecek büyük ihtimal. Bunları böyle toprağa aynı şekilde yatıracağım. Zaten çok kırılgan gördünüz. Ama bu yavru köklenmiş. Artık bu bebek çok hızlı büyüyecek. Diğerlerini zaman içerisinde gözlemleriz. Başka yok herhalde. Evet, başka yok. Bunları artık yeni saksıya alacağım. Bu saksıda zaten çok sıkışmıştı. Anlamıştım bir durum olduğunu, alta doğru yavruları verdiğini e, ve kıyamamıştım. Hani yavru acaba zedelenir mi diye. Ama baktım tam bu kenarda böyle sıkışınca e, yavruyu çıkarmak gerekti. Böylece güzel bir variegate yavrumuz oldu. Aynı zamanda Haworthia bakımı ve üretimi videoma bakarsanız videolara tıklayarak tüm detaylı bilgileri alabilirsiniz zaten. Bugün sadece size yavruyu göstermek istedim. Hem de arkadaşımın kanalını e, duyun istedim dostlar, duyurmak istedim. E, hem Instagram'ını takip ederseniz hem kanalına destek olursanız çok mutlu oluruz. İnanın videolarımda ben kendim bile biliyorsunuz abone olun, beğenin arkadaşlar demiyorum. Kimseyi sıkmak istemiyorum. Zaten beğeni, bizi seven dostlar, takip eden dostlar zaten beğeni ve yorumlarını bırakıyorlar. İsteyen yapıyor, isteyen abone oluyor. Hani istemiyorsa abone olmak zorunda kimse değil. Ama arkadaşım için bizzat destek istiyorum. Ee, kanalımda daha önce de tanıttığım arkadaşlarım olmuştu biliyorsunuz. Çok değerli arkadaşlarım olmuştu. Bu, bu kardeşim de çok kıymetli benim için. Bana çok destek verdi gerçekten. Bir de arkadaşlar insan destek alınca böyle durumlarda çok onurlu oluyor. Hakikaten e, çok acemilik oluyor. Videolar çekerken çok heyecanlanıyordum. İlk videolarıma bakarsanız böyle sesim içime kaçmış gibi. E, hani çok o, farklı anlatıyorum. Çok acemiydim, çok heyecanlıydım ve bana manen çok moral verdi, çok destek verdi. Sonra katıl butonu açıldığında ilk destek veren iki arkadaşımdan bir tanesi, diğerinin zaten kanalı yok şu anda. İki arkadaşımdan bir tanesi ilk destekçilerimiz. Bizi çok onur ettiler, çok sevindirdiler. Burada önemli olan sponsorluk değildi aslında, bize desteğini gösterdi, sevgisini gösterdi.
E, bu e, çok kıymetliydi. Bu yüzden e, sizden rica ediyorum. Siz de ona eğer destek olursanız çok mutlu olacağız dostlar. Hep beraber e, biz kanal sahipleri çok emek veriyoruz. Bir video için gerçekten saatlerce uğraşılıyor hakikaten. Öyle hani üç dakika dört dakika izlediğiniz videoların e, arka planda çok e, farklı ayarları var. Ben nebze birazcık rahatım çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Bilgisayar kullanmayı da bilmiyorum. Her şeyi oğlum yapıyor. Ben çok rahatım. Ama kanal sahibi olan arkadaşlarımız gerçekten çok zorlanıyorlar. Hem video çekimleri hem ayarları oldukça sıkıntılı süreçler. Bu yüzden birbirimize destek olmamız lazım. Ve tüm bizi izleyen dostların bize desteklerini göstermesi lazım. Ee, inanın küçücük bir yorum bile, bir tane nokta bile, kalp bile koysanız bizler çok mutlu oluyoruz. Ee, beğenildiğimizi anlıyoruz. Ee, daha azimli oluyoruz, daha istekli oluyoruz. Hani keyif alıyoruz. Bu yüzden destek olursanız arkadaşıma da, bana çok destek oldunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Henüz küçük bir kanalda olsak çok şükür her şey yolunda gidiyor ve gerçekten emeğimizin karşılığını alıyoruz. Arkadaşım da alsın istiyorum. Bütün kanal sahipleri arkadaşlarıma destek olmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Ve özellikle e, Çiçek Perisi Saniye arkadaşım için sizden destek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.